Buradaki evleri. Selamlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Ölüdeniz'den, Fethiye'den daha doğrusu size sesleniyoruz. Fethiye'de bir gece kalacağız. 2 gün tam günümüz var burada. 2 günde neler yapacağız hepsini sizinle paylaşacağız. Videomuza hoş geldiniz.
You gotta take it easy. You gotta take it easy, baby. You gotta take it. You take
Fethiye merkezindeyiz şu anda. Çok güzel bir köftecide köfte yedik. İmalettin miydi ya ismi? İmalettin köftecisi burada çok salaş, güzel bir yerdi. Şimdi bir kahve içeceğiz ve merkezde biraz turlayacağız. Hava güzel, ne soğuk ne sıcak, tam ortada bir şeyi var. O yüzden keyifli bir gün oluyor.
You take it slow. You gotta keep it simple. You gotta keep it simple, baby. You gotta keep it. God only knows. The nightmares are gone.
Fethiye merkezine geldik, yemeğimizi yedik, kahvelerimizi içtik, tansiyonlarımız yerine geldi. Hafif böyle merkezi turladık. Şimdi de biz Kayaköy'de kalacağız. Bir tiny house kiraladık orada. Oraya doğru gidiyoruz. Bakalım nasıl bir deneyim olacak. Heyecanlıyım açıkçası. Tiny House'da görüşürüz.
Just waking up. First things first. Easy does it. Gotta say you mean it.
Selamlar. Biz Tiny House'a yerleştik. İnanılmaz güzelmiş. Delireceğim güzelliğinden. Kocaman bir bahçesi var. Akşam burada mangal yapmayı bile planlıyoruz ateş başında. Şimdi size Tiny'yi gezdireyim. Şuradan giriyorsunuz. Burası Tiny'nin olduğu alan. Ve koskocaman bir bahçesi var. Müthiş ya. Burada ateş yakabiliyorsunuz. Banklar koymuşlar. Burada barbekü yapabiliyorsunuz. Devam ediyorum.
Burada çok güzel bir oturma alanı var. Gölgelikli. Bir salıncağımız var. Şurası da Tiny. Mia gel. Gel. Neredesin? Aşkım af.
You gotta say you mean it, honey. Say what you mean it. Or nothing at all. The night's coming on. The moonshine and love.
Evet, biz yerleştik tiny'mize. Kayaköy'e geldik. Bu eski terk edilen Rum evleri arkamda gördüğünüz gibi. İnanılmaz güzel bir atmosferi var. Şimdi o evlerin içerisine dolanacağız.
First things first.
Kayaköy'e girdik. Müze kart geçiyor burada. Aklınızda olsun. Müze kartınız yoksa da 40 TL'ye giriş yapabiliyorsunuz. Böyle tırmanmalı bir yer burası. O yüzden gelirken spor ayakkabı giyseniz mantıklı olabilir. <laughs> Ben terlik giydim. Kayaköy'ün tarihi Likya zamanına kadar gidiyormuş bu arada. Keren'cim sana da söyleyeyim. <laughs> Ama aslında burası eski bir Rum köyü. Zamanında Rumlarla değiş tokuş yapıldığını Türkler buraya yerleştirilmiş ve burayı çok sevmemişler. O yüzden burası terk edilmiş. Türkler bu evlere değil de aşağıya hayat kurmuşlar. Nefes nefese kaldım bir dakika. Buradaki evlerin hepsi birbirinin ışığını engellemeyecek şekilde inşa edilmiş. Aslında bir mühendislik harikası olmasına rağmen nedense Türkler burada yaşamayı seçmemiş ve hemen aşağısına yeni bir köy kurmuşlar.
Easy does it. Easy does it.
Güzel bir köy burası. Biz bayağı büyülenerek geziyoruz. İki tane de kilise var bayağı böyle hani kalıntıları olan. Şapelin falan durduğu. Onlara bakacağız. Bir de böyle pencerelerin kenarları mavi boyanmış bazı evlerin. Onları görebilirsiniz. O mavi boyanın sebebi de akrep gelmesini engellemek içinmiş evlerin içine. Çok güzel ya. Bakar mısınız manzara? Ayaklarınızın altında.
Nightmares are gone. You're just waking up. First things first. Easy does Easy does it.
Selamlar. Kayaköy'ü gezdik. Çok güzeldi. Bayıldım ben Kayaköy'ün o atmosferine. Şimdi Kelebekler Vadisi'ne güneşin batışına doğru gidiyoruz. Kelebekler Vadisi'ne geçmek için de Ölüdeniz içinden geçiyoruz. Yani birazcık böyle arabadan Ölüdeniz'e bakacağız. Daha sonrasında Kelebekler Vadisi'nden manzarayı izleyeceğiz. Çok heyecanlıyım. Planımız Tiny House'un bahçesinde akşam mangal yapmak ve takılmak. Arkadaşlarımız da burada zaten. Hep birlikte güzel bir akşam olacağını düşünüyorum. Yani burada bence barlarda takılmak yerine muhtemelen böyle bahçeli bir yer tutup takılmak çok daha eğlenceli olur. Migros Jet diyor mesela bak.
Tamam, oradan alalım dönüşte.
Aynen. Öyle bir akşam bizi bekliyor zaten, size update ederim. Şimdi Kelebekler Vadisi'ne geldik. Fethiye'ye geldiğiniz zaman mutlaka yapılması gereken bir şey Kelebekler Vadisi'ne gelmek. İsterseniz böyle gemi turlarıyla gelebiliyorsunuz. Orada yüzebilirsiniz. Vadi aşağıda çünkü. Ya da böyle yukarıdan gelip manzarayı izleyebilirsiniz. İki türlü de gelmek mümkün.
Honey, you turn the light.
Şimdi Kelebekler Vadisi'ne yukarıdan bakmaya geldik. İnanılmaz bir manzara var. Buradan mutlaka bence güneşin batışını izlemelisiniz buraya geldiyseniz. Bakın.
Ooh, puts my head way up in the clouds.
Selamlar. Çok şu anda karanlığım ama biz kalacağımız yere geldik. Şimdi mangal yakacağız. Onun hazırlıklarını yapıyoruz. Çok karanlık olduğu için muhtemelen çok şey çekemeyeceğim size ama çekebildiğim kadarını göstereyim.
Maybe it's just the way you're walking, but you got my heart all the way talking. If you're gonna pick me up, don't let me down. 'Cause ooh, I can't stop running. Shawty, ooh, you got me running. Shawty, ooh, running and running. Honey, we learn to speak our secret language. Ooh, Such a long time running wild. Maybe it's just the melody talking, but to tell you the truth, you're the one I'm wanting. You know I can't seem to get you out of my head. 'Cause ooh, I can't.
Günaydın. Bugün Fethiye'de ikinci günümüzün sabahı ve ben biraz erken kalktım bu güzel bahçede çünkü zaman geçirmem lazımdı kesinlikle. Harika bir ev. Yani başlı başına burada kalmak bile bir deneyim bence. Fethiye'yi gezmek ayrı bir deneyim. Şimdi çok acıktım. Biraz etrafta böyle bir yer var mı bakacağım. Sonra bir kahve yapacağım. Kitap okumaya ve yazmaya devam edeceğim. Harika yani. Böyle kendime ayırdığım zamanları arttırmaya karar verdim.
Speak our secret language. Ooh, such a long time running wild. Maybe it's just the melody talking, but to tell you the truth, you're the one I'm wanting. You know I can't seem to get you out of my head. 'Cause ooh, I can't stop running. Shawty, ooh, you got me running. Shawty, ooh, running and running. Shawty, ooh, you got me running. Shawty, ooh, running and running.
Selam yeniden. Fethiye videosunu izlediğiniz için teşekkürler. Bizim için kısa ama güzel bir iki gün oldu. Şimdi dönüş yoluna geçiyoruz. Bir sonraki seyahatte ve videoda görüşürüz. Hoşçakalın.